Üzerine olsun. Muhammed Raşit Yılmaz. Bugün e, bir dua edelim inşallah. E, bu duayı da hayatımıza hatırladığımızda aslında e, Rabbimize hep e, Rabbimize hep sığınmış olacağız inşallah ki vesile olur. Ya Rabbim, seni anmaktan, seni anmaktan, gafil kalmaktan sana sığınırım. Ya Rabbim, senin her şeyi ilmi ile, ilmin ile kuşattığını, her şeyi ilmin ile kuşattığını unutmaktan sana sığınırım. Ya Rabbim, senin her şeyi her an gördüğünü ve işittiğini, gizliyi de açığı da bildiğini unutmaktan sana sığınırım. Ey gökleri ve yeri yoktan yaratan, alemlerin tek olan Rabbi, bilerek veya bilmeyerek herhangi bir şeyi sana ortak koşmaktan sana sığınırım. Ya Rabbi, beni iyi kulların arasına al. Canımı da ancak Müslüman olarak al ve beni nimet verdiklerinin yoluna ulaştır. Gazaba uğramışların, o sapkınların yolundan koru. Sen her şeyin tek sahibisin, ilmiyle her şeyi kuşatansın. Allah'ın rahmeti hepimizin üzerine olsun. Biz Allah'ı anmaktan gafil kalırsak, onun her an her şeyi işittiğini, gördüğünü, her gizliyi de açığı da bildiğini, ilmiyle her şeyi kuşattığını unutursak, işte o zaman kendi nefsimizin, hevamızın peşine düşeriz. Şeytanın bizi aldatmasına imkan veririz. İnşallah ki bundan uzak kalırız. Allah'ın rahmeti hepimizin üzerine olsun. Muhammed Raşit Yılmaz.